Bölünmüş uykularında ömrün, yüreğim mahmur. Düşlerden düşmüşüm, dizlerim kanıyor. Bul beni sevdiğim, bul da yerden yere vur. Etim de kemiğim de senin, yeter ki ellerimden tut. Budur benim titrek geceye direnişim. Dokun sevda beyazı sakallarıma. Dokunmazsan dinmez bu amansız yağmur. Hayal ve düş mahpusluğunda ömrün nasıl arzulara ket vurulur. Yastığımda değil ki zaten başım, izim bile kalmamış döşeğimde yeller esiyor. Duy beni sevdiğim, aşk bu sessiz çığlığın akisleriyle yolunu bulur. Her zahiri gerçekliğinde ömrün ya da gerçek zahiriliğinde her düşün, zaman bizi acımasızca kovalar durur. Bul beni sevdiğim, oyalanma hadi. Madem sen de uyandın, Samanyoluna gel. Bizi bu yol bu gecede buluşturur.